kadınlarımıza. Çok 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 teşekkür ediyorum. Ee, bu güzel çiçek bahçesi bir tek özel olmak bence bir özel bir özel bir Sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu şahane gece. Bir teşekkürler. Bilirsin şahaneyiz ve çok fazla bilgi ulaşıyoruz ama e, öğrendiğimiz gereken çok ilimli bilgi. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. İlçin Sango ve sevgilisi mutluluk pozu verdiği, kayınvalidinin paylaştığı emojiler gündem oldu. İş insanı Yunus Özdiken ile sosyal medyada sevgilisi Elçin Sango ile aşk dolu pozlarını paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına emojiler paylaştı. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği canım benim simbolleri renkli renkli sevmiş diyerek espri yaptı. Güzel oyuncu için Sangu uzun süredir iş insanı Yunus Özdiken ile aşk yaşıyor. İlişkilerini gözlerden uzakta yaşamayı tercih eden çift, önceki gün çimlerin üzerinde aşk pozu verdi. Özdiken ise